Merhaba arkadaşlar, teknolojiteknik.com'un bir başka eğitim videosunda yine sizlerle beraberiz. Bugün menteşesi kırılmış olan G6 1260 ER modeli HP G6 1260 ER modelinin menteşesini değişeceğiz. Her videonun başında söylediğim gibi bu video bir eğitim videosudur. Teknik bilginiz fazla yok ise lütfen bilgisayara bu şekilde müdahale etmeyin. Ya tanıdığınız bir bilgisayarcıya ya da sitemizde bulunan sponsorlardan birine yaptırabilirsiniz. Veya elinizde atıl durumda olan bir laptop veya işte hasar görse de beni çok ilgilendirmez dediğiniz bir cihaz varsa onlara uygulamanızı tavsiye ediyorum. Yoksa bir cihazınızda kalıcı hasarlara neden olabilirsiniz. Her zaman gibi bataryayı önce çıkartıyoruz. Daha sonra arka kapağı söküyoruz. Arka kapağı söktükten sonra laptopun arkasında görebileceğiniz tüm vidaları söküyoruz. Menteşe sökmek için derine inmemiz lazım. Menteşeleri değiştirebilmemiz için derine inmemiz lazım. O yüzden dediğim gibi tüm vidaları söküyoruz. Evet, ana kasa vidalarını söküyoruz. Dikdörtgenin dört etrafındaki vidaları. Optik sürücüyü çıkardık. Genellikle optik sürücü, hard disk, bu gibi bataryayı özellikle ilk defa hemen çıkartıyoruz. Bu aparatları çıkarmamız lazım. Evet, düşmeyen vidaları da ön arka yaparak vidaları düşürebiliriz. Bu vidaları da bir saklama kutusuna koymamız lazım, kaybolmasın diye. Eğer vidaların yerini çok ezbere bilmiyorsanız evet yine üst tarafı üst vidaları, sol tarafa sol vidaları, sağ tarafa sağ vidaları, alt tarafa alt vidalara koyabilirsiniz. Hard disk işlemini de çıkardıktan, hard disk'i de çıkardıktan sonra yine kalan menteşeyi tutan altta vidalar var. Onları da işte kasa kapağını tutan vidaların hepsini çıkartıyoruz. Bilgisayarınızın eski veya yeni olmasına göre vidalar işte zor sökülebilir veya kolay sökülebilir. Sökerken ne fazla nazik davranıyoruz ne de fazla sert davranıyoruz ki hem işimiz kolay olsun hem de cihaza zarar vermeyelim.
Teknolojiteknik.com olarak böyle videolar çekmeye devam ediyoruz. Sizden ricamız videoyu beğendiyseniz beğenmeniz, paylaşmanız, kanalımıza abone olmanız. Özellikle sosyal medya hesaplarınızda videoları paylaşırsanız çok sevinirim. Wireless kartı söküyoruz. Wireless kartın vidası anakarta tutumlu olduğundan dolayı anakartı salmayacaktır. Wireless kartı çıkartıyoruz. Aslında bu elektronik parça işte wireless, RAM'idir, bunları ilk başta çıkarmak lazım ki bilgisayarım statik yapmasın. Ayrıca bilgisayarı sökmeden önce vücudunuzdaki statik elektrik varsa onu da boşaltmanız lazım. Statik elektrik nasıl boşaltılır? Onları diğer videolarımızda görebilirsiniz. Anlatımını yaptık. Ekran menteşesi kırık olduğundan dolayı, oynadığından dolayı arkasına sabitleyici bir şey koymakta fayda var. Biz eski hard disklerimizi koyduk. Klavyeyi daha önceki videolarda göstermiştik, klavyeyi nasıl çıkaracağınızı. 3 tane aparat, 3 tane soket bunun. O soketlere tornavida yardımıyla 1 2 3 diyerek hafif böyle kastırarak, fazla kastırmıyorsunuz. Klavye eğilmesin. Eğilince de içindeki devreler zarar görüp klavye çalışması hale de gelebilir. Dediğim gibi bu videoları biz eğitim amaçlı ve bilginiz olması amaçlı çekiyoruz. Kendi bilgisayarınızda kalıcı hasar verebilirsiniz. Lütfen dikkat edelim. Evet. Sol ortayı ve sağa çıkardıktan sonra klavyemiz geldi. İşte klavye bağlantısını söküyoruz. Power bağlantısını sökeceğiz. Touchpad bağlantısını sökeceğiz. Üst kasayı alt kasaya bağlayan vida var 3 tane. Onları sökeceğiz. Sağdaki power bağlantısını, USB ışık bağlantısını söktük. Touchpad bağlantısını söküyoruz. Kablolardan biri touchpad'in, diğeri de bu basma düğmelerinin. Evet. Üst kasa kapağımız geldi. Şu an gördüğünüz gibi kasanın üst kapağı. Bunu da bir kenara koyuyoruz. Evet. Şu an kırık menteşenin kırılmış halini görebilirsiniz videodan. Menteşeyi alt kasaya bağlayan vidaları sökeceğiz. 2-3 tane vidası var. Onları söküyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kırık menteşe. Menteşe kırılmış gövdeden ve sertleşmiş. Genellikle sertleşmeden sonra, belli süre sertleşmeden sonra bu menteşeler kırılıyor. Peki menteşenin kırılmaması için ne yapacaksınız? Eğer bilgisayarınızda baktığınız menteşeler çok zorlanmaya başladığı zaman menteşelerin iç taraflarında bir tane somun bulunur. O somunu hafif gevşeterek menteşe kısmını yağlayabilirsiniz. Yağladıktan sonra tekrar aynı şekilde sıkarak menteşenin ömrünün biraz daha uzamasına yardımcı olabilirsiniz. Ekran bağlantı kablosunu söktük. Bu kabloyu sökerken dikkat edelim. Bu da ince bir yapı. Sökerken aşırı zorladığınız zaman elinizde kalma ihtimali mevcut.
Evet, sol taraftaki de menteşe bağlantılarını söküyoruz. Bu işlemi yaparken mıknatıslı bir tornavida kullanmanızda fayda var. Bizim tornavidalarımız artık zamanla mıknatıs özelliğini kaybetmiş sanırsam. Evet, menteşe ayırdıktan sonra ön çerçeveyi söküyoruz. Ön çerçeve tamamen çıt çıtlı olduğundan fazla güç uygulamadan çıkartıyoruz ön çerçeveyi. Ön çerçeveyi söktükten sonra ekrana bağlı tutulan vidalar var. O vidaları da çıkaracağız yerinden. Evet, o vidaları da şu an söküyoruz. Sağ alttaki ekran vidalarını da söküyoruz. Soldakileri de sökelim. G6 serileri 15.6 LED ekran türü kullanır. Parlak ve mat olmalarına göre ayrılır. Şu an elimizde 15.6 LED bir ekran var. Üzerinden çıkan. Ekranı tutan menteşe aparatlarını söküyoruz. Bir tarafımız zaten kırıktı. Bir tarafımız da şöyle şu şekilde sağlam ama bunu kullanamayız. Menteşe takımlarını çift değiştirmek lazım. Yoksa menteşenin biri yeni biri eski olduğundan belli süre sonra yeni menteşe veya eski menteşe tekrar kırılacaktır. Çünkü ne diyeyim ona, torkları mı diyeyim artık, sistemsel ne diyeyim, işte açma kapatma ömürleri birbirine denk olması lazım. Biri daha çok yıpranmış, biri daha az kullanılmış olursa kalıcı hasarlara, tekrar kırılmalara neden olabilir. Evet, gördüğünüz gibi sağlam menteşe ve kırık menteşe. Onları çöpe atıyoruz ki sağ solda ayağımızın altında karışmasın. Yeni menteşeleri sipariş verdik. Onlar elimize geldi. Bu menteşeleri sitemizde bulunan sponsorlardan alabilirsiniz. Evet, menteşelere bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sağlam ikisi de. Anakarta bağlanan kısımları ve ekrana bağlanan kısımları olmak üzere. Evet, önce ekranı montajlayalım ki uğraştırmasın bizi. Anakarta da montaj yapabilirsiniz. Aslında çok uğraştırmıyor. Bu tamamen el alışkanlığıyla gelmiş bir şey. Bunun belli bir sırası yok. Siz nasıl rahat ediyorsanız, siz nasıl uygulamak istiyorsanız öyle uygulayabilirsiniz.
Evet. Güzelce menteşeyi oturtturacağız. Üzerinden 2 tane veya 3 tane vida çıkar. O 2 tane veya 3 tane vida atmaya üşenmeyin. Çünkü ekranı tutan menteşe ile ekranı birbirine bağlı o vidalar. Önemli vidalar. Evet. Sol tarafı taktıktan sonra şimdi sağ tarafı takacağız. Biz bu videoları özellikle böyle hızlandırmıyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz ki siz de yani işin hangi aşamada nasıl gittiğini öğrenin. Yoksa hani bu aşamada hızlı hızlı da geçebiliriz. Ama biz mesela yaparken her gün laptop söküp takmamıza rağmen yaşadığımız birçok sıkıntı var. O sıkıntıyı da işte unutuyoruz, şu oluyor, bu oluyor. Bunları da sizinle hani canlı görmeniz veya işte şurada ne yapmam gerektiğinizle ilgili bir fikir sahibi olabilmeniz için videoları hızlı hızlı geçmiyoruz ki sizin için de kolaylık olsun diye. Evet, sağ tarafa da tuttuktan sonra artık ekranın arka ekran kapağıyla ekranı birbirine oturtturacağız. Burada ekran kablosu var. Ekran kablosunun ezilmemesine dikkat edin. Sağ tarafa oturtturup, sağ tarafa oturtturup, sol tarafa oturttuktan sonra artık sabitleme işlemi bitirmemiz lazım. Artık vidalar atmamız lazım. Burada vidalar atarken vida boyutlarına dikkat etmemiz lazım. Çünkü menteşe aksamı diyeyim ben size. Laptopun ana unsurlarından bir tanesi. İşte ekranla laptopu bağlayan ana unsur. Eğer vidaları çok büyük atarsanız kastırma yapacaktır. Bu vidalar attığınız yuva belli süreden sonra zaten plastik bir yuva, açtığınızda göreceksiniz. Plastik yuva üzerine vidayı tutturmak için bir aparat yapılmış. O aparat yapıldığı için bu aparat yapıldığı için çok sağlam değil. O yüzden kendi boyutunda vida atmadığınızdan dolayı atmazsanız eğer o plastik parçasının kırılmasına neden olur. Kırılmasına neden olduğunuz zaman yapıştırma falan çok işe yaramıyor. Aslında tutuyor gibi görünüyor ama çok işe yaramıyor. Kısa ömürlü oluyor. O yüzden kasanın alt kapağını değişmek zorunda kalabilirsiniz. O da piyasada ortalama olarak 200 lira civarında bir rakamım var. Daha da uyguna bulursunuz bilmiyorum ama yani civarında bir fiyat. O yüzden bu vidalar özellikle söktüğünüz yerlerde vida boyutları çok önemli. Dediğim gibi gereğinden az düşük kısa vida atarsanız tutmaz. Tutmadığı için belli süre sonra genleşme yapıp kırmaya neden olur. Gereğinden fazla büyük vida atarsanız da bu sefer ne yapacak? Alttan delmeye çalışacak. Siz her açıp kapadığınızda o yine genleşme yapacak. Yine bu sefer de kırılmalara neden olacaksınız. Şimdi alttaki menteşeleri sabitledik. Üstteki ekranları da sabitleyelim. Çok vida var laptop. Laptop söküp takıyorsanız çok vidayla uğraşacağınız anlamına gelmektedir. O yüzden vidalarınızı, yani bu laptopta aslında her vidanın bir önemi var. Bakmayın siz bazı bilgisayarcılar atmaz, bazı insanlar çok umursamaz. Aslında oraya atılan her vidanın önemi var. Çünkü bilgisayar ekrana gerek aç kapa yapınca, gerek işte bilgisayar darbe aldığı sürece bu vidaların önemi daha da fazla. Tutunmayı sağlıyorlar. Ekran kablomuzu da bağlayalım. Şu ekranın kablosunu orada ekranın arka kasasında bir kanal var. O kanalın içine oturtalım. Yoksa ön kasaya taktığımızda o kablo ezilmeye neden olur. O kablo ezildikten belli bir süre sonra da görüntü kaybına neden olur. Görüntü kaybı olmasını istemiyorsak eğer kabloyu kanalına oturtmamız lazım. Evet. Ön çerçeveye oturtalım şimdi. Ön çerçevede tık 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 oturtuyoruz. Sadece sağ alt köşede ve sol alt köşede birer vidası var. Onları atıyoruz. G6S'lerinde geneldir. Şu HP logosunun olduğu kısım ve arka kısmı elimizle böyle hem baş parmağımızı hem arka parmağımızı böyle sıkıştırarak iyice oturtturuyoruz. O kısım biraz fazla oturmuyor. O kısma dikkat etmeniz lazım. İşte sol vidayı atalım. Şimdi ekranı sabitlemek için gereken en son sol vidayı. Sağ vidayı atacağız daha sonra. Gördüğünüz gibi menteşemiz kolaylıkla değişti. Menteşe kırılmaları genelde %80'i, %70'i diyeyim. %80 biraz abartılı bir rakam oldu. %70'i darbeden sonra oluyor. Ya laptop dirsekleri üzerine düşüyor. Ya da işte başka türlü ya da sırt üstü de düştüğünde olabilir. Çok nadiren açıp kaparken kırılma nedeni de oluyor. O yüzden darbe aldığından dolayı özellikle sol tarafta ekran kablosunun geldiği kısmında ekran kablosunda da hasar olmuş olabilir. Söktüğünüzde iyice bakmanızı tavsiye ediyorum. Ekran kablosunda hasar var mı diye. Bu sıktığımız elimizdeki fan temizleyici. Hazır sökmüşken sıktık biz. Zaten sizin sıkmanıza gerek yok. Elinizde varsa hazır sökmüşken fanı da bu şekilde temizleyebilirsiniz. Fan temizleme ile ilgili videolarımızı yine sitemizde görebilirsiniz. Sitemizden inceleyebilirsiniz.
Bu videoları daha önce çekmiş ve internet sitemizde paylaşmıştık. Evet, gerekli kablo bağlantılarını kontrol ettikten sonra iyice kontrol edin. Acele etmeyin özellikle bu işlerde. Niye acele etmiyorsunuz? Şimdi bir ton vida söküyorsunuz, bir ton vida takıyorsunuz. Şimdi bir şey eksik yaptınız, bir vida eksik taktınız, bir kabloyu eksik taktınız. Ne yapacaksınız? Komple baştan sök tak. O yüzden tekrar sök tak işi ne şey yapmamak için, tekrar sök takla uğraşmamak için şey yapmayın. Yavaş yavaş yapın, acele etmeyin. Acele ederseniz komple bir daha sökmek zorunda kalacaksınız. Bir de bir laptopun bir ömrü var. Yani sürekli laptopu sök tak sök tak sök tak, o yuvalar belli süre sonra ne yapıyor? Aşınıyor. Aşındıktan sonra da işte bugün sağ tarafın vidası elinizde kalır. Bir gün sol tarafın vidası elinizde kalır. Aslında laptopları sökmek takmak çok eğlencelidir ama dediğim gibi yani laptopu da fazla yıpratmamak lazım. Üst kasayı alt kasaya bağlayan vidaları atıyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi vida boyutlarına dikkat etmek lazım. Power butonun bağlantısını, yani power düğmesinin bağlantısını yapıyoruz. Şöyle bir yüzeysel kontrol edelim. Tıkır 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 oturtalım. Klavye bağlantısını yapalım. Evet, klavyeyi de bağladık. Zaten klavye çıt çıtlıydı. Çıt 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 diye yerine oturtturduk. Evet, gördüğünüz gibi takır takır. Demin ekran kapanmıyordu. Şimdi çok rahat kapanıyor. Evet, arka tarafını açtık. Arka tarafını döndürdük. Şöyle bir kontrol edelim. Sağında solunda kapanmayan, açılmayan yer var mı diye. Gördüğünüz gibi bakın kaç defa bu iş sürekli yaptığımız halde biz bir de kaç defa kontrol ediyoruz. Siz de işlemi yaparken birkaç defa kontrol edin. Eksik gedik bir yerde bir şey var mı diye tekrar uğraşmayın. Çünkü belli süre sonra sinir bozmaya başlıyor. Sök tak sök tak sök tak. Ya bir tane kablo unutsanız taşmaya çalışmaz. Bir tane kablo unutsanız bilgisayar açılmaz. Bir tane kablo unutsanız elektrik gelmez gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evet, şimdi sırasıyla işte hard disk'i takacağız, RAM'leri takacağız. Bu şekilde de bir eğitim videosunun sonuna geleceğiz. Teknolojiteknik.com olarak size sürekli eğitim videoları çekmeye devam ediyoruz. Bizim sizden tek isteğimiz, tek talebimiz videoları beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya hesaplarınıza paylaşmanız. Siz ne kadar çok bu işlemleri paylaşırsanız, beğenirseniz biz kendi yaptığımız işin o kadar faydalı olduğunu düşünüp daha çok gaza geliriz. Evet, şimdi gelelim artık kasayı sabitlemeye, vidaları atmaya. Güzelce vidaları atalım. Laptopumuz Artık sağlam bir şekilde olsun. Burada dikkat etmeniz gereken şey vidalar, vida dediğim gibi daha önce de bahsettiğim gibi vida boyutları. Vida boyutlarına dikkat ediyoruz. Yüksek vida atarsanız özellikle şu nereden söyleyeyim ben size. Şu batarya hizasındaki sol ve sağ vidalar, özellikle onlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü onlar alt tarafla üst tarafı birbirine monte eden, yani menteşenin orayı birbirine monte eden yerler. Menteşenin üzerinde iki tane var. O menteşenin üzerinde iki tane var. Arkaya çevirdiğinizde de hem solda hem sağda bir tane var. Bunlar tamamen bilgisayar, laptopunuzun menteşe aksamını sağlamlaştıran yerler. Buralara dikkat etmek lazım. Genellikle zaten buralardan patlıyor. Ya o menteşeyi demin takarken gördüğünüz menteşeyi oturtturduğumuz vida yuvalarından patlıyor. Veya işte şu an bataryanın sol ve sağ tarafındaki attığımız yerlerden patlıyor. Buralara özen göstermek lazım. Dikkat etmek lazım. Özenmek lazım. Evet, vidaları atıyoruz bu sırada. Optik sürücünün vidasını atalım. Evet, RAM'leri takalım. RAM'leri biliyorsunuz belli bir statik ömürleri var. O statik ömürlerini daha çok bitirmemek için vücudumuza statik elektriği alıyoruz. Ayrıca vücudumuzda statik elektrik varsa anakart yüklenme yapar. Belli süre sonra belli süre açılmaz. O yüzden vücudumuzda statik elektriği almamız lazım. RAM yuvalarını da iyi oturtturmamız lazım. RAM'leri biliyorsunuz hafif böyle takıyorsunuz, sonra ileri doğru itip çıt yuvaları var. Çıt yuvalarını çıtlattırıyorsunuz ki RAM'ler otursun. RAM'leri iyi oturmadığı zaman bilgisayarınız görüntü vermez. Sonra başka yerden aramayın neydi falan diye yalandan yere komple laptopu tekrar sökmeyin. Böyle bir durumda açılmamazlık yaptığında ne yapacaksınız? İlk önce RAM'lerin yuvalarını kontrol edeceksiniz ki RAM'ler tam yerine oturmuş mu? Hiç görüntü gelmiyorsa, siyah ekranda kalıyorsa laptopunuz, ilk önce RAM'leri kontrol edeceksiniz. Baktınız tekrar vermiyor. RAM'leri tek RAM'le açmayı deneyin. Sonra öbür RAM'le açmayı deneyin. İlk RAM varsa. Baktınız olmuyorsa artık yavaş yavaş laptopu söküp hangi bağlantıyı yanlış yaptığınızı kontrol etmeniz lazım. Eğer hiç elektrik gelmiyorsa büyük ihtimal power kablosunu power butonundaki kabloyu bağlamamışsınız olursunuz. O da fanın üstündeki Fanın tam üstündeki kablo. O kabloya bağlamış olursunuz. Touchpad çalışmadığınız zaman zaten touchpad kablosunu hemen açtığınızda görürsünüz. Size yakın en olan iki tane kablo var. Biri touchpad'in kablosu, biri de touchpad butonlarının kablosu olur. Evet. Bu HP'lerde bu arka kapak biraz sizi yorabilir. Aslında mantığı basit. Çekiyorsunuz sonra geri itiyorsunuz kapağı. Yani biz bile yoruyor. Bakın arkadaşımız o zaman yapamamış kapağı. Evet, kabloyu kapak biraz zorlayabilir sizi. Evet, kapağı da tuttuktan sonra bir daha kontrol edelim. Vidaları sıkalım. Vidaları sıkalım güzelce yine. Bataryamızı takalım. Evet. Bir videonun sonuna daha geldik. Gördüğünüz gibi şakır şukur şakır şukur çalışıyor. Şimdi gördüğünüz gibi menteşelerde hafif bir boşluk oldu. Onun için de size bahsettiğim gibi menteşelerin içe tarafa bakan kısımlarında somunlar var. O somunları biraz sıkarsanız, bunları yağlamaya gerek yok. Bunlar çünkü yeni menteşe. O somunları sıkarsanız o şey tamamen kaybolacaktır. Aç kapı olayı. Gördüğünüz gibi şu an biraz sıkışık. Şu tam baş parmakların bastığı yerde somunlar var. Onları sıkarsanız sonra düzelecektir. Evet. Sağ sonunda iyi bakalım. Kapatmadığımız, kalmadığımız yer var mı? Teknolojiteknik.com'da bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.